Evet sevgili dostlar, bugün farklı bir meradayız. Merhaba Ahmetciğim. Bugün Ahmet'le birlikteyiz.
Merhaba. Evet.
Ahmet Ersoy.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet doğru.
Evet. Ee, farklı bir meraya geldik bugün.
Çok doğru.
Atçek yapıyoruz.
Maalesef ki öyle kardeş.
He? Dur bir dakika ya, ben paranın sağlam solundan bir bakayım da bir
Evet Ruhi abi, şunlar doğru mu? Biz doğru değil mi?
Evet, doğru, doğru, doğru takımlar doğru. Evet.
Tamam. Ben o zaman bunu bir göndereyim bakayım. Balığımıza doğru.
Bizim şu ana kadar bir balık aldık sevgili dostlar. Onu size gösteremedik. Çekim esnasından önce çünkü yakaladık. Kameramız hazır değildi. Evet sevgili Ahmet şu an ilk e, balık denemelerinde, değil mi?
Evet. Evet. Heyecanlı oluyor.
Heyecanlı oluyor. Nasıl peki balık avı, beğendin mi?
Çok hoşuma gitti.
Evet. Ortam güzel, hava güzel.
Ben bunu devamlı tekrarlamak istiyorum. Aynen.
İnşallah. <clears throat>
Çok uzattı.
Evet. Çok uzattın. <laughs> Biraz daha ilerilere deneyebilirsin. <laughs> Sevgili Ahmet, evet.
Evet, zamanla. Zamanla olacak.
Şimdi kameranın heyecanı galiba, değil mi?
Tabii ki de.
Evet.
Yani yoksa normalde bu kaçıncı atışı?
Normalde atıyor. Biraz önce gayet güzel atışlar vardı Ahmet'in.
Evet. Tamam. Geliyoruz. Atıyoruz ve çok güzel.
Evet, çok güzel.
Hemen sarıyoruz.
Zaten kısa atışlar yapıyoruz burada.
Evet.
Balık bu diplerden çıkıyor. Biraz daha ucunu indirerek çekelim Ahmetciğim. Hah.
Evet.
Gayet başarılı.
Hemşerim siz nerede oluyorsunuz? Alo.
Vallahi biz de bilmiyoruz dayı buraları.
Ya bilmez oğlum ya, bırak ya. Hakikaten nerede oluyorsunuz hemşerim? Kolay gelsin.
Develi, develi abi.
Develden geldik de bu.
Deverim, şansınız bol olsun. Tutun vallahi tutun.
Allah razı olsun.
Allah sana olsun. Onu hemşerim buraya çorağın yüzü burada hiç arazi ekmiyorlardı. Ben şu Musa Ağacı'da köyü var biliyor musun?
Bilirim, iyi bilirim.
Evet biliyorum.
Ben oradanım da Yeslar'dan geliyorum. Burada çocuklar benim makinem var. Söküm yapıyorlar başka birini. Bunlar çorağı hep arazi yapmışlar ya. Allah Allah.
Sulak, sulak arazi şeye çevirince oldu.
Devlet bir hak tanıdı. Bunlar herhalde bedavadan arazi etmişler ya.
Değil mi? <laughs>
Bu hemşerim biz de bu, bu ben Yeslar'a bağlıyım. Bu, burada bizim de hakkımız var. Bir bağlayayım var oraya.
Tabii. Varsa
Fatih abi mi gitti acaba? Ben bir varayım ya.
var bakalım.
Bir yanına doğru var.
Evet sevgili dostlar, bura çok farklı bir mera. Şu ana kadar bir elli santimlik bir turna aldık. Birazdan göstereceğiz onu.
Evet sevgili dostlar, şu an Ahmet arkadaşımız ilk acemiliğinde iki tane balık aldı geliyor. Ahmet Ersoy. Balıklarınızı görelim efendim.
Atış ve bekleyiş.
Oo, onun dişlerine dikkat ediyorsun biliyorsun değil mi? Bunlar dişleri var.
Evet.
Oo, çok güzel, çok güzel. Müthiş.
Bu iş benim işimmiş.
Evet.
Ben çok geç kalmıştım.
Yaklaştır şöyle bir yakından alalım.
Şu şekil balıklarımızı da çekelim.
Evet. Şahane. Evet, mükemmel. O Ahmetciğim ellerine sağlık.
Yani.
Çok güzel balıklar almış. Ha?
Teşekkür ederim. Yerlerine koyayım bunu.
Tamam. Birazdan bir fotoğraf alırız onlarla.
Evet. Korkma.
Evet sevgili dostlar. Şu an bir yer değiştireceğiz. Bizim attığımız bölgede biraz balık azmış. Sevgili Ahmet bizi başka bir meraya götürüyor. Evet, şanslı arkadaşımız.
Evet. Çok şanslıyım bugün. Bugün aşırı derecede şansım üstünde. Ben de çok şaşırdım şansıma. Bu işte çok zevkli bir iş.
Kesinlikle.
Fatih arkadaşımızı da çek. Buradan inerken. Ruh abi.
Evet.
Buyurun efendim.
Öyle mi?
Bakak istersen oraya da bakak, sen bilirsin.
Hava karardı abi ya.
Ha.
Hı hı.
Bir de orada azalttılar abi.
Aynen.
Aynen.
Ne görmeden şurada dağılasın.
Ahmetciğim ver şimdi sen bana.
Gel buraya gel, buraya buraya.
Oraya mı geleyim?
Aha, tamam. Attıkları buradan.
Şiradır kardeş, gitsin
Bu abi tam şuradan attım. Şuradan geldi var ya. Bir kişi gittiler, iki kişi gittiler.
<laughs> Allah Allah.
Allah'a bak. Şu tarafa atacağım. Şu abi. Gel işte en güzel şuraya gelin bak. Şurada hem kuru.
Şunu vereyim mi altına?
Yok yok, gerek yok.
He?
Şöyle. Şöyle iyi.
Ha, orada hem kuru hem sola çalış.
Oo tamam, çok güzel.
Tamam. Sakin çekeceksin abi burada bak.
Allah'ın ruhu abi.
Dur abi.
Tamam.
Sen bu. Sen bu.
Ağır gidecek.
Ha gidiyor.
Hızlı çektin miydi gelmiyor hayvan. Bak şimdi hemen kapar bunu.
O değil kardeşim, öbürünü getirecektim. Hı hı.
Kırmızı tamam.
Burada var ya süper. Bak üç, üç tane arkadaşlar aldı. Üç tane ben aldım.
Çok güzel.
Vallahi. Daha o hani ilk getirdiğim büyük var ya.
Ha?
Ondan daha büyüğü işte şu şuradan kaçırdım. Ama akşam Mustafa abi de bu tarafta şov yaptı.
<laughs>
Şu şeyleri <coughs> diyeyim. Kamışları bu tarafa yatırayım. Sana engel engel onlar.
Yok. Olur.
Dur. Aha geliyor.
Aldı mı?
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aldı, evet. Evet evet evet. Oo çok güzel, çok güzel.
Evet sakin. Dur abi kaç. Dur. Mustafa abi.
Tamam.
Alta takma, aman dikkat et.
Dur, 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 dur.
Güzel almış onu.
Dur, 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 dur. Dur.
Oo çok güzel, çok güzel. Fatih'ciğim <laughs> çok güzel, şahane.
Çok güzel. Çok abi çek.
<laughs> Şahane.
Dur abi.
Kafayı aç.
Heh, bekle abi.
Oo şahane, şahane, çok güzel. Güzel de almış yemi.
Bak daha bırakmıyor. Bak. Buranın balıkları var böyle.
Çok güzel ama balık ya.
Al başkanım.
Besili bir balık.
Balığın hayırlı.
<laughs>
<laughs>
Duruyor bana reis.
Ha bak reis gel.
Oltaya bir şeyler etti mi deneyim mi?
Şuna bak. Sen reis şu tarafa çalış da Ruh abim şu tarafa atsın ya.
Tamam.
O şey ya.
Tamam tamam.
Sen çal.
Abi bir de senin şansına
Yapabildin mi oltayı? Ne? Olta çalışıyor mu?
çalışıyor gibi.
Önce kısa bir at.
İçinden
Kısa bir at, sarmaya bak.
içinden parça çıkardım.
Açtın.
Par parça söktüysen.
Kırılmış.
Hayır, bay. İyi sarıyor, daha ne olsun. Bu abi at, tamam.
Tamam tamam atarım kardeşim.
Sen çal. Kendine bu kadar. Ben sana bağırırım falan.
Yok canım, sen at at. Senin şansını kesmeyelim, at sen.
Abi ben sana engel oluyor mu?
Sen at. Senin şansını kesmeyelim Fatih.
Canım ben sıkıntı yok, ben alacağımı aldım abi.
Maşallah var ya Fatih abimin hakikaten şansı süper.
Şimdi ee, şeyde balıkçılıkta şans kırmama şeyi vardır. Sen senin şansını kırmayalım Fatih, at oradan sen.
Yok abi sıkıntı yok.
At at.
Ben sen şu önünü açayım. Sen çal. Sen buraya seni getirdin. Ben kendim gelmedim.
<laughs>
Başkan oraya atabilirsen şeye doğru at. Hacı abi.
Dibe doğru.
Şu, şu, şu kamışlar var ya. Ben hep balıkları oradan aldım oradan. Ruh abi yavaş çekeceğim. Sakin buradan. İstiyorum benim şu yem vereyim yem öne.
Aynısı aynısı.
Aynısı mı?
Ha aynısı.
Sakin çekeceksin. Yerden gelecek. Bak ben köprünün oraya gitsem gideceğim de neyse sana bakayım ben.
Sen istersen bir de şansını bir tutamadık ya bir de orada dene bakayım. Sen tutabilirsin. Bir bak bakayım Fatih abi.
Tutarım ben onu. Oraya garanti, garanti gelir.
<laughs> Garanti gelirdi.
Yok abi alır gelirim. Sen bir bak bakayım.
Ben oraya gideyim. Başkan da daha.
Başkandan biz burayı fetheder geliriz. Sen kafanı yorma.
Tamam.
Babandan gel. Fazla çekip hemen getirme. Şans işi be başkan.
Öyle tabii ki.
Olta bozuldu. Sizin arkadaş geldi burada. Elimle attım biliyor musun?
<laughs>
İçinden bir şey kırılmış parça. Öyle olmaz dedi, öyle balık mı tutulur dedi. İki tane tuttum. <laughs> Elimle atıyordum ya.
Değil mi? <laughs> Yani.
Şans.
Aynen.
Bak şimdi oltayı yaptık düşmüyor bak.
Yani işte diyorum ya, şans işi.
<laughs>
Şans.
Ben kaç tane attım? Te şunları çektirdim.
Vallahi üç dört tane yakaladık. Ne onun adı? Başkası yakalar, sen zevk alırsın. Balıkçılık işi böyle iş.
Allah yok. Bir yerde var.